Selamlar herkese, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor bakalım? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim çünkü bugün Mısır'a kadar gideceğiz. Piramitleri göreceğiz. Şaka şaka. Ne yapacağız biliyor musun? beş tane çok güzel piramitte deneme tarzı soru çözeceğiz. Videoya geçmeden önce videoya bir beğeni bırakıp kanala abone olursan beni çok mutlu etmiş olursun. Şimdiden desteklerin için çok teşekkür ederim. Hazırsan hadi üç, iki, bir diyerek sorularımız gelsin bakalım. beş tane çok güzel soru var ve piramitte aslında önceki videoda öğrendiğimiz şeyi biraz daha pekiştireceğiz. Hadi birinci soruyla gel başlayalım. Şöyle ekrana verdim. Ne diyor bana? Açık piramit vermiş. Şekilde açınımı verilen kare piramidin taban ayrıtı dört birim ve yan yüz yüksekliği sekiz birimdir. Ha, bak şimdi. Benden ne istiyor bu arada? Piramidin alanını. Peki piramidin alanı dediği şey bütün yüzey alanı değil mi? Evet. O zaman ne yapıyorduk hatırlarsan? Tabanında dört varsa kare ise her yer dört. E peki şu zeminler de dört. Bak şunların hepsine dört yazdım. Ben bir tane üçgenin alanını, bunların hepsi ikizkenarda hatırlarsan, taban çarpı yükseklik bölü iki yazarsam sekiz çarpı dört bölü iki. Bak tabanında dört var, yüksekliğinde sekiz var. Amacım şu an bu taralı üçgeni bulmak. E bundan kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Tabanında kaçgen varsa o kadar ikizkenar üçgen vardır diyorduk. E peki sekiz çarpı dört bölü iki on altı mıdır? on altıyı dört ile çarparsam yan yüzey, yanal alan Y A diyorum. Y A on altı çarpı dörtten altmış dört birim kare geldi. Peki tabanında da bir on altı yok mu? Var. dördün karesinden on altı tüm alan sorulduğu için altmış dört ile on altıyı toplarsam seksen birim kare yapar. Şıklara baktığımda cevabım E seçeneğidir. İlk soruyu bu şekilde çözmüş olduk. Hadi geçelim ikinci soruya. İkinci soruma baktığımda şekilde tabanları aynı düzlem üzerinde bulunan küp ve kare piramit verilmiştir. Verilsin bakalım. Küpün üst yüzeyinin köşeleri piramidin üzerindeymiş. Piramidin taban ayrıtı dört. Yani şurada dördümüz var. Peki yüksekliği de beş verildiğine göre küpün bir ayrıtı uzunluğu kaçtır diyor. Şimdi küp bir kenarı A olsun, her yer A değil mi? O zaman ben şöyle bir şey yapacağım bak. Şurada A varsa veya burada A varsa temel benzerliğimiz aslında şunun tamamının oranı A'nın dörde oranı değil mi? Peki ben aslında bak şu içeriden indirdiğim yükseklik şuraya kadar A, tamamı beş. O zaman üst taraf beş eksi A olacak. He, bak şimdi beş eksi A ve A parçasını buldun ya. Thales teoremi kenarların karşısındaki kenarlarla oranlı olduğunu biliyordum. Thales teoremini kullanacağım burada. Fakat aslında yapmak istediğim ne biliyor musun? Normalde şöyle göstereyim en iyisi. Şuradan içeriye dik attığımı düşün. Tamam mı? Bu dik attığım yer şuraya kadar A, üst taraf beş eksi A. Şimdi bu beş eksi A tamamen karşısındaki kenarlarla alakalı değil mi? Bak şunun karşısı beş eksi A'nın katı, şurası beş eksi A'nın katı, şurası beş eksi A'nın katı. Yani bu katı ifadeyi kullanmak yerine şöyle yapıyorum bak. beş eksi A'nın tamamının oranı A'nın dörde oranı. Bak beş eksi A'nın tamamının oranı yani beşe oranı A'nın dörde oranı. Peki ben burada içler dışarı yapsam ne oluyor? İçler dışarı yaptığımda dört kere beş yirmi eksi dört A Eşittir beş A ise eksi dört A'yı karşıya pozitif olarak yolladığımda yirmi eşittir dokuz A diyorum ve A'yı buradan yirmi bölü dokuz olarak bulmuş oluyorum. Zaten küpün bir ayrıtı sorulmamış mı? Sorulmuş. Şıklara baktığımda cevabım C seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Benzerlik varsa hayat vardır. Bunu sakın unutma, tamam mıdır? İkinci sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz sözel bir soru. Yani bize olayı verecek. Diyecek ki birader bunu sen yapacaksın. Sen çizeceksin, sen halledeceksin. Peki alanı doksan altı santimetre kare. Tüm alandan bahsediyor. Ayrıtı altı santim. Taban ayrıtı bir, bir kenarı altı santim olan düzgün kare piramit. Hemen senin için şöyle bir düzgün kare piramit çizmek istesem. Şöyle gelişi güzel çizdim. Bir kenarında altı varsa, tabanı kare ise e, tüm alandan önce tabanı bir çıkartalım ki yandaki o topluluğu bulalım. Yani ikizkenar üçgenleri bulalım. doksan altı eksi otuz altı nedir? altının karesi. Karenin alanını hatırlıyorsun değil mi? otuz altı idi altının karesi. Peki çıkarttığımda ne kaldı? altmış. Yani dört tane üçgenin alanı, ikizkenar üçgenden bahsediyorum. dört tane üçgenin alanı altmış ise bunun bir tanesinin alanı ne olacak? on beş olacak. Peki bunun zemininde altı var. E bunun yüksekliğini bilmiyorum. Bak şuraya H diyorum. Şuradan indirdiğimiz yükseklik H bir olsun hatta. H bir. Çünkü içeriden inen de H iki idi hatırlarsan. Peki altı çarpı H bir bölü iki on beş eşitmiş. E, içler dışarı yaptığımda altı H bir eşittir otuz ise H bir burada beştir. Peki bak şimdi en güzel kısma geldik. H bir beş ise zeminde şöyle biraz daha güzel çizelim de. Bak senin için şöyle güzel çiziyorum bak. Şöyle çizdim. Na, neydi şurası bak şuradan attığım dik beş değil mi? Peki şurada altı varsa köşegenler şöyle çizildiğinde zeminden atılan şöyle bir orta taban oluyordu. Şuradan attığımız yüksekliği de hatırlıyorsun. Mor dik üçgene dikkat et. Asıl yüksekliğimiz H. Yan kenara inen yani yanal alandaki yüksekliğimiz H bir. Onu beş bulduk zaten. Peki ben şurada üç biliyorsam bak orta tabandan üç. Şimdi o dik üçgeni dışarı çıkartıyorum. üç var, beş var. Özel üçgenden üç, dört, beş oldu diyebiliriz. Yani H yüksekliğimiz dörttür. Prizmanın yani piramidin hacmi soruluyordu. Ve piramit eşittir. Taban alanı otuz altı zaten. Çarpı yüksekliğimiz dört bölü üç. Ucu sivrilerde hacim neydi? üçe bölünüyordu. Peki eşittir dediğimde otuz altı ile üçü sadeleştirdim. on iki. on iki çarpı dört kırk sekiz birim kare yapar. Şıklara baktığımda cevabım da A seçeneğidir. Üçüncü soruyu da bu şekilde çözdük. Hadi geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruma geldiğimde yüksekliği on sekiz verilen bir kare. Bakayım taban alanı eşit. Taban alanı eşit. Kare piramit ve kare prizma verilmiş. Ha, o zaman demek ki benim buraya A yazmam demek şuranın da A olduğunu söyler. Alanlar birbirine eşitse kenarlar da eşittir. Kare piramit su ile tamamen dolu iken bu su kare prizmaya boşaltılıyor. Sıvılar bulundukları kabın Şeklini alırdı değil mi? Yani sıvı çıkışı olmadığı için soldaki şekille sağdaki şeklin hacmi birbirine eşit olacak. Devam. Peki suyun kare prizma içerisindeki yüksekliği yani H kaç santim olur diyor ya. O zaman hacimleri birbirine eşitleyeceğim. Önce prizmanın yani piramidin hacmini bulmak istesem V eşittir diyorum. V eşittir. Taban alanı A kare çarpı yükseklik bölü üç. Ne yaptı buradan? altı A kare birim küp bize neyi verdi? Santimetre küp hacmi verdi. Suyun hacmi. V su diyelim hatta. Peki V suyu altı A kareyi neye eşitleyeceğim? Yan taraftaki karenin e, tabanı kare olan bir prizmanın hacmine eşitleyeceğim. Bir prizmanın hacmi nasıl bulunuyordu? Taban alanı çarpı yükseklik. E, tabanında A A olan bir kare var. Karenin alanı A kare. A kare çarpı yükseklik X. Ama bunda üçe bölmek yok çünkü sadece ucu sivri olanların hacmi üçe bölünüyordu. Yani koni ve piramit. Anlaştık mı? Peki o zaman A kareler birbirini götürdü. X dediğim eleman buradan altı santim olarak karşıma çıkar. Şıklara baktığımda cevabım da B seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Sıvıların hacimlerini eşitledim ve dördüncü soruyu birlikte çözmüş olduk. Bu özellik zaten denemelerde çok fazla karşımıza geliyor. Bir cisim atılıyorsa sıvının hacmi artı cismin hacmini kabın hacmine eşitliyorsun. Yani yüksekliğin artıp azalmadığını veya herhangi bir şekilde yükseklikte değişme olduğunu böyle bulabilirsin. Tamam mıdır? Dördüncü sorumuz da bu şekildeydi. Hadi gelsin beşinci sorumuz. Geldik günün son sorusuna. Bak şimdi çok güzel bir soru. Tam deneme sorusu. Yani otuz dokuzuncu soru sana böyle resmen sırıtıyor bak. Gerçekten. Yüksekliği sekiz santim, taban ayrıtı üç santim ve tamamı suyla dolu olan kare prizma ile aynı tabanlı ve yüksekliği h santim olan boş bir piramit şekil birdeki gibi gösteriliyor. Ve bunu ters çeviriyor. Şekil, bu cisim şekil ikideki gibi ters çevrildiğinde cismin içindeki suyun yüksekliği on iki santim olduğuna göre h kaçtır diyor. Peki öncelikle biz şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bak şuradaki V suyu hesaplamak istiyorum. V su eşittir. Tabanında üç üç olan bir kare var değil mi? O zaman üçün karesi dokuz. Çarpı yükseklik nedir? sekiz. Demek ki yetmiş iki santimetre küp bizim suyumuzun hacmiymiş. Bu burada dursun. Şimdi şu h yüksekliğini sana niye veriyor? Gel buraya h yaz diyor. Bunun tamamı on iki ise, bak tamamı on iki ise kalan miktar ne olur şurada? on iki eksi h olur. Bak şimdi soruya yaklaşıyorum. Bak çözümü burada yapacağız. Öncelikle ben aşağıdakinin hacmini yazmak istesem tabanına ne demiştik? üç demiştik değil mi? üç, üç. Taban alanı, bak prizmadan bahsediyorum. Prizmada şey piramitteyiz öncelikle. Taban alanı dokuz çarpı yükseklik bölü üç değil mi? Artı üst tarafı yapacağım. Yükseklik bu. Tabanında yine kare var. üçün karesi dokuz çarpı yükseklik eşittir. Şu an biz neyi topladık aslında? Sıvının hacmini topladık. E sıvının hacmi de yetmiş iki değil mi? Evet yetmiş iki. Şimdi bu çözümü yapacağız. Öncelikle sadeleştirme işleminden ben dokuz ile üçü sadeleştirdim. üç h artı dokuz ile on ikiyi çarptım yüz sekiz. Eksi dokuz h eşittir yetmiş iki. Şimdi bu denklemi düzenlemek istediğimde eksi dokuz h artı üç h eksi altı h. Eksi altı h'ı karşıya şutlayalım. Ne yapalım? Artı altı h olsun. Devam. Peki yetmiş iki orada durmayacak tabii ki. Ne olacak? yetmiş ikiyi de karşıya şutlayacağım. yüz sekizden yetmiş iki çıkartırsam otuz altı. E, otuz altı eşittir altı h ise h buradan altıdır diyebiliriz. Şıklara baktığımda cevabım yüksekliği sormuştu zaten. D seçeneğidir diyebiliyoruz. Anlaşıldı mı? Bak gel buraya. beş soruyu bu şekilde konuşamadım ya bak. beş soruyu seninle birlikte çözmüş olduk. beşinci soru ve ikinci soru çok fazla karşına gelebilir ve açık hali veya kapalı hali şeklinde veya sözel şekilde sorular da karşımıza çıkabilir. Bu videomuzun da şöyle sonuna geldik. Güzelce bir vedalaşalım. Bundan sonraki konumuz nedir? Küredir. Küreyi de anlatıp bütün geometri konularını bitirmiş olacağız. Ondan sonra bolca soru çözeceğiz. Deneme soruları çözeceğiz. Kritik detaylı en azından tekrarlar yapacağız. Bazı konuların full tekrarları gelecek. Zaten kanalda tekrar videoları mevcut. Kanaldan aratabilirsin veya yoruma yaz. Ben yardım etmek yardım etmeye çalışacağım veya arkadaşlarım da yanıt verebilir. Şimdiden çok teşekkür ederim videoya karşı desteğiniz için. Videoya bir beğeni bırakarak güzelce bir yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. İyi çalışmalar. Bay bay.